Kim İşedi Part üç. Evet arkadaşlar, bugün evet yeni bir gündeyiz. Bu seri dört bölümlü olacak arkadaşlar. Çünkü her gün yeni üç karakter geliyor. Evet, benim şu anda burada en şüphelendiğim kişi arkadaşlar net Leon. Görünmez olup hatta bir kişi yorumlarda görmüştüm, başka bir yorumda. Bir kişi galiba şey görmüş. Yani bir öyle tuşlarken yani Leon şey yapıyormuş. Ne denir? Yani klonmuş bu Leon bizim konuştuğumuz. Öyle bir şey duydum. Bir de arkadaşlar şu an hatırladığım kadarıyla Bonnie'yi sorguladığımız arkadaşlar. İlk önce bire basıyorsunuz. Bakın ödül veriyor. Sonra bir daha bire bile basıyorsunuz. Galiba hatırlamıyorum. Sonra ikiye basıyorsunuz. Sonra bir daha ikiye basıyorsunuz. Ve ondan sonra lan <laughs> yapamadım. <laughs> Neyse yani hatırlamıyorum. Onu da bir videoda gösteririm arkadaşlar. Şimdi konumuz bu değil. Yarın Chester geliyor. En merak ettiğim Chester var ya. Ne diyecek acaba? Ama şimdi Colette, Edgar ve Fang var. Açıkçası yani merak etsem Fang'i veya Edgar'ı merak ederim. Colette zaten kafadan deli birazcık. Edgar nasıl tavır verecek bize? Ergen gibi tavır verirse ağzının ortasına bir... Neyse hadi başlayalım. Yok artık, bir havuza mı işemiş? Bunu, bu numune ola, alabilir miyim? Nasıl bir şey lan bu? Kimin yaptığını biliyor musun diye soracağım. Keşke bilsem. İlk tahminim Spike. <laughs> Yani başka ne düşünebilirsin ki? Şey işemediğini bile bilmiyorum. Şey, işemediğin, <laughs> şey bir şey yemediğini bile bilmiyorum. <laughs> Ya cidden bu <laughs> Colette. Ama işeyebiliyorsa bu tam onun yapacağı havalı bir şeye benziyor. <laughs> Bu havalı bir şey mi? Herkes hakkında epey bilgin, bilgin var gibi. Bizimle paylaşabileceğin başka bilgiler de var mı? Olmaz mı? Herkes hakkında bilgim var. Kimin yok ki? Oha, bir sürü şey aldı. Fang'in şu sıralar aşırı derecede dengesiz olduğunu biliyor muydun? Bunu ben diyorsam düşün artık. Allah Allah, neden dengesizmiş acaba? Biraz onu da sorgulayacağız. Cici adında bir oyuncak bebekle tanıştığında tanıştığından beri çok ger tanıştığından beri gerçekten çok gergin. Allah Allah, Cici gerginmiş. Havuza işediği anlamına geliyor mu bilmiyorum. Ama bir oyuncak bebeğin onu bu duruma sokması çok garip. Ya, sorguda olmadığına göre yapamayız ama Fang var. Bu arada ben de senin de bir bebeğin var. Hep birlikte çay partisi yapıyoruz, merak etme, çok eğleniyoruz. Oğlum ne garip bir şeysin Colette ya.
Ben bir elbette diyeyim. Harika. Koleksiyonum tamamlandı sayılır. Ne koleksiyonu? Soruşturmaya geri dönelim. Evet arkadaşlar, bu arada bu kişi bizmişiz sen diyen. Pierce arada giriyormuş. Soruşturmaya geri dönelim. O sorunun cevabını duymak istediğime emin değilim. Tövbe estağfurullah. Tamam. O zaman arkadaşlar elbet diye bastığımızda boş boş şeyler yaşanıyor. O yüzden biz buradan devam edelim. Yani Spike'la aranızda ilişki ne? <laughs> Birbirimizi seviyoruz. Spike seni sevmiyor. Ne? Sen de onu mu seviyorsun? <laughs> Sapık. Onu benden almaya mı çalışıyorsun? Seninle dövüşürüm. <laughs> Sana söylemedim mi? Bana niye söylemedin mi? Spike'tan hamile. Ne? <laughs> Nasıl yapar? O kaktüslerin <laughs> Spike'tan. Hayır. Bunu nasıl yapar? O kaktüslerin hepsi aynı. Sadakatsiz. Önemli değil. Onun yerine onu yine de seviyorum. O yere insan yere kaktüs çoğu birlikte büyütebiliriz. Çok garip yani. Çok garipsin Colette. Tamam, bir daha buna diyeceğim. Bütün bütün olasılıklara bakacağız. Çünkü pek de bir olasılık yok. Peki ya patronun Griff? Aa, bunun patronu değil mi Griff? Aslında o yapmış olabilir. Allah Allah. Sürekli altın yağmuruna tutulmak istediğinden bahsediyor. O altın değil kanka. O altın değil. Hem o işiyorsa nasıl altın yağmuruna tutulacak manyak. Cidden Colette senin kafan birazcık normal değil yani. Hiçbir şey yapılmıyor. Colette böyle mi konuşuyormuş lan? Daha yani şey bekliyordum böyle. Daha yani ne bileyim dog gibi bekliyordum yani. Daha çılgın versiyonu. Neyse Edgar ne istiyorsun? Ergen bak, tam bir ergen. Havuza sen mi işedin? Hayır. Niye bu kadar kısa cevapları veriyorsun? Kimin işediğini biliyor musun? Hayır. Keşke bu sorgu bu kadar basit olsa. Oğlum Edgar, yani havuza sen mi işedin deyince bir bok olmuyor. Bir dakika, bir tane daha bir deneyelim. Kimin işedi? Ha, zaten bir tane şeyimiz varmış, tamam. Ama arkadaş havuza kim iş... sen mi işedin sorusu bok gibi. Bir dükkanında bana indirim ara ayarlayabilir misin mi? Bana bile indirim yapmıyorlar. Gerçi o çöpleri kim ister? Oğlum bu niye bu kadar ergenmiş lan? Bazen Griff bana para bile vermiyor. Aa, o bu kadar anlamsız bir varoluşun acısı ve sefaleti benim için zaten yeterli bir ödeme. Yardıma ihtiyacım var mı harbiden?
Kırık bir şey onarılmaz. Aga be. Edgar'ın kalbini kırmışlar. Resmen enerjim düşüyor. Onu kendi haline mi bıraksak harbiden? Benimle. Tamam bir daha bir <laughs> bana ayarlayabilir misin? O zaman hadi ama bir şeyler yapamaz mısın? Bu star hediyesini ver, verirsem çeneni kapatır mısın? Arkadaşlar beleş star hediyem oldu. Yuppi. Al. Arkadaşlar bakın. Böyle ödüller de var yani. Ben az önce bahsettim. on altın ve bir tane şey veriyorlar. Yani böyle garip garip şeyler var. Çeneni kapatır mısın diyorsun bak. Edgar adam ol. Tamam Edgar da yani bayağı boş yapıyor. <laughs> Ben Fang'i merak ediyorum. Lütfen beni yine patlatma. Her şeyi anlatırım. Ne patlatması lan? Her sürekli bunu sıkıyor ya. Havuza işeyen kişi hakkında bir şey ne biliyorsun? Hiçbir şey. Geçen haftayı bilmem ne bilmem ne. Yani bu arkadaşlar buranın adı galiba işte havuzun. Kazaları yüzünden koma da geçirdim. Koma mı geçirdin? Ne? Tamam. Pierce bizimle işbirliği yapmıyor. Onu patlatma. Hayır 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 hayır. İşbirliği yapıyorum. Ha. Hayır hayır hayır. İşbirliği yapıyorum. Lütfen yapmayın. Aa, o öksürük öksürük. Lütfen dur. Daha fazlası için cevap. Aa. Ona niye sürekli böyle şey yapıyorlar? Sıkıyorlar. Tamam. Daha fazla cevap için üzerine baskı kuracağım. Beni kötü tarafımı göstermek zorunda bırakma. Bu, bu senin iyi tarafın değil. Bu, bu senin iyi tarafın mı harbiden? Aga çok fazla şey oldu, bir dakika. Senin iyi tarafın mı? Bir yavaş, yavaşça Feng'e yaklaşır. Bir adım daha atayım deme. Oo! Lan arkadaşım onu kuramaya aldı. Sen sen kim olduğumu sen kim olduğunu sanıyorsun. Seni patlı pat pataklayacak adamım. Dene de gör bakalım. Buradan ayrılmanın zamanı geldi. Of. Çok pis kavga oldu az önce. Ee, o zaman o zaman yardım edelim bir de Feng'e arkadaşlar. Ona yardım et. Te- teşekkürler. Açıkçası bir şey bilmiyorum. Ya Feng sen neden hiçbir şey bilmiyorsun peki? Böyle olmaz yani. Ben biraz daha seni...
Aga bu, sen nasıl bir karaktersin? Tamam, Edgar'a biraz daha bakalım. Bir kurcalayalım. Aga yani bu mu yani? Ben, ben anlamadım kardeşim, bu mu yani? Siz cidden bu kadar mı sorgudan anlıyorsunuz? Hayır. Gün içeriğini biliyor musun peki? Hayır. Bir dakika. Ya bu kadar mı aga? Bu kadar mıydı yani? Neyse Colette'le biraz daha bir konuşalım. <laughs> Yok artık, bir havuza mı işemiş? Bu numune alabilir miyim? Kim yaptığını biliyor musun? Adam gibi söyle. Keşke bilsem. Herkes hakkında epey bilgim var. Tamam. Ee, şey diyeyim. Olmaz mı? Biraz daha böyle kurcalamak istiyorum yani. Başlangıca dön. Arkadaşlar yani e, şu anda bunu benden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Edgar'a böyle canını böyle sıkınca azıcık böyle zaten benden görmüşsünüzdür. Size bir tane star hediyesi veriyor. Yani taktiği de kullanabilirsiniz. mister P'de de öyle şeyler vardı. Hatta bir mister P'ye bakalım. Bakın. Ediyor mu diye soruyorum sana. Rahatsız ediyor mu? Tamam bak bir bir üç bir bir diye bir şey vardı. Onu bir deneyelim. Bak bırak Pierce halletsin diyeceğim. mister P bilmem ne yapar. İyi olacak mı? Merak etme, birazdan canlanır. Of ne dövmüş ha. Neyse arkadaşlar, o zaman yani video bu kadar. Yapacak bir şey yok. Ya video bu kadar, cidden bu kadarcık mıydı kanka? Yani sizin anlayışınız bu kadar mı? Feng zaten bir bok bilmiyor. Anca su sıktı mıydı konuşuyor. Bu Edgar zaten ergen. Bir bok dediği yok. Colette zaten manyak. Yani ben şu üçlüyü bekliyorum. Mandy'den bir bok olmaz da Chelsea ne diyecek acaba? Pierce, Pierce'dan da bir beklentim yok yani. Ama her şeyi yarın göreceğiz. O zaman part üç bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bir de arkadaşlar Mega Aç diye bir etkinlik geldi. Ve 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 e, şuradan bir dakika, ofisler değil. Ofisler değil, bir dakika. Yükleniyor mu? Bir şey yükleniyor şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, az önce şuraya girdim. Tamam mı? beş tane rastgele aldım. Gizemliye kadar çıktım ama yani bir bok vermiyormuş cidden. Bok gibiymiş şu kaos hediyeleri. Arkadaşlar o zaman bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.